Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yüz bir kart bakiye sorgulama nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Sizler de videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Eğer elinizde kullanmanız için verilen bir yüz bir hediye kartı var ise kartınıza yüklenen miktar dahilinde istediğiniz kadar alışveriş yapmanız mümkündür. Bu kart ile gıda, bakım ürünleri ya da ihtiyacınız olan herhangi bir ürün grubundan alabilirsiniz. Kartınızda ne kadar bakiye kaldığını bilmenizde fayda vardır. Çünkü bakiyenizin bitmesi durumunda kasada zor anlar yaşayabilirsiniz. Kartınızın yetersiz bakiye hatası vermesini istemiyorsanız her kullanımda mutlaka kalan bakiyenizi kontrol ediniz. A yüz bir kart bakiyesini nasıl öğrenebiliriz? Bunun için kasa görevlisine sormanız yeterlidir. Ödeme öncesi ya da sonrası bakiyenizi öğrenmek istediğinizi kasa görevlisine iletirseniz, gerekli bilgiyi verecektir. A yüz bir hediye kartı bakiyenizi öğrenmek bu kadar kolay ve pratiktir.